Seni seviyorum. Seni seviyorum Meyra.
Yalnız ölmek istemiyorum. Ben sensiz ölmek istemiyorum. Sensiz ölmek istemiyorum.
Bugün ne oldu biliyor musun? Kanser Araştırma Merkezi'nden haber geldi. Testlerini incelemişler. Seni tedavi edebilirlermiş. Ağladığıma bakma, mutluluktan.
Gerçekten.
İyileşeceksin Meyra, ölmeyeceksin. Bunların hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bütün bunların hepsini unutacağız. Bana bak. Her şeyi konuşacağız. Ne oldu, nasıl bu hale geldik? Bundan sonra hep yan yana olacağız.
Beni bir daha asla bırakma. Asla.
İyi misin Meyra? Hadi gel. Sen niye geldin ya buraya?
Emin babanın yardıma ihtiyacı vardı. Ya muhtar adayı ya. Aksvadi için organik pazar projesi varmış. Projeden bana bahsedememiş. Normal. E, rakibi de bir vaat verdin tutamıyorsun diye alt etmeye çalışıyormuş. Eda mesaj attı.
Ne?
Ne yapsaydım yani? Ailem benimle iletişime geçiyor diye kızamazsın Selim. Ya ben de basit bir pazar projesi için adamın yani seçimleri kaybetmesine göz yumamazdım. O yüzden. Ama diğer adamı görmen lazımdı. Bak elime mikrofonu aldığımda resmen babana o bile oy verecekti. Öyle bakıyordu.
Buradalar gelin.
Aa, ne? Ya sen ne diyorsun? Kurban ol. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür kızım. Çok korktuk, çok korktuk evladım. Bu ne?
Ay, ay vallahi. Ay, aklımız çıktı yavrum. Ay tamam. Çocuk çok üşüdü. Ah kuzum hadi içeri girin hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Dondu çocuk ya. Gel, gel yavrum gel, gel. Gel geç. Hemen. Hemen sarıp sarmalayın çocuğu.
Hay Allah ya. Hay Allah.
Tamam, bak sıcak sıcak iç.
Teşekkür ederim.
Ne bir şey mi oldu eline?
Geçen sosyal medyada gördüm.
Hı?
Bak bu hayat çizgisiymiş. Benimki ne kadar kısa. Sinir oldum.
Meyra böyle saçma sapan şeylere inanmıyorsun değil mi ya?
Ölümcül bir hastalığım var. Hayat çizgim çok kısa. Kısacık bir yol. İronik değil mi?
Olabilir. Ama nihayet bir tedavi olduğunu öğrendik, bulduk. Dedim değil mi sana? Sabah da kalkacağız, erkenden kliniğe gideceğiz. Böyle şeyler düşünme artık.
Dedim. Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir vasiyetname hazırladım. Aslında şöyle oldu. Annem evlenmeden önce zorla bir vasiyetname imzalattı bana. Ama ben sonra avukatla görüştüm. Kendim hazırlattım. Her şeyimi sana bıraktım. Her şeyim senin Selim. Benimkinin önemi var. Yani annemin imzalattığının önemi yok.
Hiçbirinin bir önemi yok. Ne vasiyeti, ne avukatı. Meyra lütfen susar mısın ya?
Selim lütfen.
Meyra.
Ben şu an bu konuyu kapatmak istemiyorum.
Niye? Ne gereği var?
Selim lütfen. Önemli benim için. Yarın olacağını bilmiyoruz. Gördük bugün. Ya ben yarın Meyra olarak uyanabilecek miyim bilmiyorum. Ya da her şeyi hatırlayabilecek miyim onu bilmiyorum. Hastalık bu.
Meyra.
Tam şu an beni yargısız dinlemeni istiyorum lütfen.
İyi peki madem rahat edeceksin. Anlat, dinliyorum.
Ben ölürsem senden yapmanı istediğim birkaç şey var. Cenaze töreni mesela. Sade bir şey olsun. Lütfen abartmasınlar, abartırlar çünkü. Çiçekler, papatya olsun. Ha bir de ölüm ilanı var. Bak o çok önemli. Ölüm ilanında ne yazacak? O çok önemli. Lütfen güzel bir şey yazdır. Herkes okuyacak onu. Hmm. Yasını çok tutmazlar diye düşünüyorum uzun vadede. Kimse üzülmez bence. Yani annem bile. Ama sen tut. Ağlarsın değil mi?
Ağlayayım mı istiyorsun? Hı.
Yok, ağlamanı istemiyorum. Ağlama. Ağlamanı istemiyorum ama üzülmeni istiyorum. Üzül biraz. Yani beni hiç unutamazsan huzursuz olurum. Çabucak unutursan musallat.
Tövbe. Ne yapayım peki?
Yazık olduğunu düşünmeni isterim mesela. Evet. Yazık olduğunu düşün. Artık yanında olmadığıma, artık hayatta olmadığıma. Aklında kalayım biraz Selim. Yani aklında kalmazsam hiç olmamışım gibi olur. Biz hiç olmamışız gibi olur. Ona üzülürüm.
Ver bakayım elini. Bu muydu o? Neydi adı?
Bu hayat çizgisi.
Hayat çizgisi.
Bu sadece senin değil. Benim de yolum. Yani birlikte beraber yürüyeceğimiz yol. Tamam? Şimdi saçmalamayı bırak. Bence yoruldun. Artık ne dediğini bilmiyorsun. Sabah erkenden kalkacağız. Kliniğe gideceğiz. Uyumamız lazım artık, tamam mı? Hadi gel. Çayından bir yudum bile almadın. Şundan da bir yudum al. Ne kadar ayıp, kalktık, neler hazırladık. Şişt.
Ne yapıyorsun sen burada Selim? Girsene içeri. Hava buz gibi.
Meyra, iyi misin sen?
Burada kalmaya devam edersen iyi olmayacağım. Hadi içeri. Bakma öyle hadi.
Tamam.
Bak hala. Bakma öyle bana. Ben senin böyle üzgün bakmana dayanamıyorum. Tedavi olacağım Selim. İyileşeceğim. Sen söyledin.
Meyra ben.
Ama seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksın?
Bir otur. Ben ölürsem yapmanı istediğim birkaç şey var. Cenaze töreni mesela. Cenaze töreni mesela. Sade bir şey olsun. Abartmasınlar, abartırlar çünkü.
Çiçekler papatya olsun. Papatya olsun. Ölüm ilanı var bir de. Bak orada güzel bir şeyler yaz. Lütfen güzel bir şey yazdır. Çünkü onu herkes okuyacak.
Meyra bunları konuşmuştuk sanki.
Uzun vadede çok yasını tutmazlar bence. Kimse üzülmez bence. Annem bile. Annem bile. Ama sen tut. Ağlarsın değil mi? Tamam. Merak etme, iyileşeceğim. İyileşeceğim, tedavi olacağım. Beraber gideceğiz. Hastaneye iyileşeceğim. Böyle söylüyorum çünkü bir ihtimal diye. Bakma öyle.
Özür dilerim.
Selim, korkma. Korkma. Ben hep yanında olacağım. Hep yan yana olacağız. Seni çok seviyorum. Hadi gel. Odamıza gidelim. Sarılara koyalım eskisi gibi.
Yapamam Meyra. Keşke hep şu anda kalsak. Keşke gerçeği bilmesen de. Bana hep böyle baksan.
Neyi bilmesem?
Meyra beni sakince dinle. Biz aslında doktora gittik. Dün sabah. Tedavine de başladık.
Nasıl unuturum ben senin bunu? Ben böyle her şeyi unutacak mıyım?
İnsan bazen unutuyor. İnsan bazen hasta olmasa da unutabiliyor. Ben öyleydim. Biz unutmuştuk.
Unuttuğum başka bir şey mi var?
Biraz daha böyle dursak. Benden biraz daha geç nefret etsen.
Ben senden niye nefret edeyim seni?
Meyra ben senden boşanmak istedim. Haberin olmadan boşanma dilekçesi hazırladım.
Boşanmak mı?
Sen de bunu öğrenince aramız bozuldu.
Sen benden boşanmak istedin. Ben bunu öğrendim ve şu an hatırlamıyorum. Öyle mi?
Evet.
Ver. Ben anlamıyorum seni. Ben anlamıyorum. Ben şu an... Ben gözümü kapatıyorum. Seninle kol kola mutluyuz. Gözümü açıyorum sen.
Meyra üzgünüm. Ne kadar istemesem de sana dürüst olacağım diye söz verdim ve hatırlaman lazım. Bana ne kadar kırgın, ne kadar kızgın olduğunu hatırlaman lazım.
Doğru değildi.
Boşanma dilekçesini ben yazdım.
Sen bana yalan söyledin sen. Sen yalan söyledin sen.
Niye her şeye itiraz ediyorsun? Niye hep inat ediyorsun? Niye bir kez olsun bana kulak verip bu adamın da bildiği bir doğru vardır demiyorsun ya?
Dedim. Dedim, kulak verdim. Güvendim. Ne geçti elime? Kocaman bir hayal kırıklığı.
Mutsuzdum Meyra. Nefes alamıyordum, duvarlar üstüme üstüme geliyordu, anlamıyor musun?
Mutsuzdum.
Mutsuzdum Meyra.
Selim git.
Meyra.
Selim. Niye buraya geldik? Nereye gidiyoruz? Söyle artık.
Bir şey yok, iki lokma yemek yiyeceğiz. Çok beklentini de yükseltme. Geldik zaten şurası. Ama sabırsızlandın ya.
Ablam, güzel ablam. Yoncalarım çok güzel, almaz mısın? Her biri ömrünüz için üç sene demek. Al be abi.
Ver bakalım bir demet. Bunda kaç tane var? Yirmi. Yirmi yeter mi?
Üçle altmış sene. Ya, fena değil ama yetmez.
Şu ikimizi düşününce sen hepsini versene ya.
Papatya da vereyim güzel ablama. Kızım bir falına bakayım senin, el falına.
Sen hiç fala falan bakma, papatyayı da alalım biz ablacığım. Gidelim, işimiz acil. Al bunu da. Çok güzel. Hı. Teşekkürler, kolay gelsin, hayırlı işler. Hadi gidelim. Güzel oldu. Yeter, çok acıktım ben. Biraz hızlanmamız lazım. Gel.
Buyurun balıklarınız hazır. Çıtır çıtır.
Oh, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam bak mis gibi oldu. Hı.
Nereden aklına geldi buraya gelmek?
Omega üç hafızaya geliyormuş ya. Ne bileyim belki sana da iyi gelir. Şundan da ye.
Yemekten sonra Harun'u ziyarete gidelim. Herkesin aklı çıktı. Korkudan belki ona bir şey olacak diye.
Meyra. Yeliz Hala bu zehirlenme meselesini çok büyütmedi ama bence çok normal bir durum değil.
Olabilir. Dedem kesin senin araştırmanı ister.
Balık da ye.
Selim Bey, ofisten çıktık. Şimdi bir çiçekçiye geldik. Meyra Hanım iyi.
Tamam, teşekkürler. Eve götürdüğünüzde yazarsınız bana.
Hoş geldiniz Meyra Hanım. Sizi burada görmek ne büyük mutluluk.
Hoş bulduk.
Bu arada çok geçmiş olsun. Duyunca çok üzüldüm. Umarım Çetin Bey en kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl? Beğendiniz mi çiçeğimizi?
Siz beni tanıyor musunuz?
Tanımaz olur muyum? Bunca yıldır beraber çalışıyoruz. Aa, ama evet, genelde hep Selim Bey gelir gider. Sizinle yüz yüze tanışma fırsatını bir türlü bulamamıştık.
Nasıl Selim Bey?
Evet, genelde şirket çalışanlarının doğum veya cenaze gibi günlerinde hep sizin adınıza aranjman yaptırır. Var mıydı istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Aa, olmaz öyle. O zaman bu benim size hediyem olsun lütfen. Selim Bey'e de selamlarımı iletin.
Çok kibarsınız, teşekkür ederim.
Ne demek?
Kolay gelsin.
Teşekkürler.